Bak. Hı hı. Durduruyorum.
Bağırışma sesini duydum. Hemşireyle bir şahsın. Dışarı çıktım. Saat 1'de başlayacağımızı söyledim. Saat çünkü saat 12.35'ti. Hem 6 kişi toplamadan da bir flakon açmadığımızı söyledim. Ya, öğle arasıydı. Saat 12.35 sıralarıydı. Ondan sonra bir bağırışma sesi duydum. İşte hemşire hanıma birisinin bağırdığını duydum. Hani olayı anlamak için dışarı çıktım. Ondan sonra böyle kızgınca konuşan bir şahıs gördüm. Hani ne için bağırdığını söyledim. İşte doktor, yandaki doktora aşı randevusu aldığını söyledi. Dedim ki şu anda öğle arası. Arkadaşlar bir 25 dakika sonra aşılamaya başlayacaklar. Hem 6 kişi toplanmadan aşılama yapmıyoruz diye söyleyince o da hiddetlendi. Yapmanız lazım diye hiddetlendi. Üzerime yürüdü. Hani ne için yürüdüğünü sordum. Hani geri Gidin dedim o şekilde. Sonra daha çok hiddetlenip hani yapmak zorundasın deyip baktım bir anda yumruklamaya başladı. 6-7 kez şiddetli bir şekilde vurdu sahiden. Ondan sonra ben olayı anlamaya çalışırken ondan sonra arkadaşlar bizi ayırdılar. Ondan sonra olay bu şekilde bitti. Şahıs küfür ede ede dışarı çıktı. Ondan sonra ben gidip şikayetçi oldum. DAP cephe raporu aldım. 6 gün istirahat verdiler. Hala şu an başım ağrıyor. Bu bölgede zaten darbe aldım. Canavarca hisse saldırdı çünkü. Sanki bir intikam hissi alır gibi yaptı. Bu şahsı ben sahiden verdiğim hizmete yakıştıramadım. Sahiden de çok üzüldüm. Senenin son günde yapılan bu hakarete, şiddete sahiden bütün kalbimize kırıldık.
Hasta yakını saat 12.35 sularında geldi. Yanında anne ve babası olduğunu, BioNTech aşı randevularının olduğunu söyledi. Ben de şu anda öğle arasında olduğumuzu ve BioNTech yapılması için 6 kişinin toplandığını söyledim. Toplanması gerektiğini söyledim. Daha sonra küfürvari söylemlerde bulundu, bağırmaya başladı, hakaretlerde bulundu. Doktorumuz olayı duyduğu için kapısını açtı. Ne olduğunu sordu. Aynı şekilde bağırmaya başladı. Doktorumuz bu şekilde davranmaması gerektiğini, çıkması gerektiğini söyledi. Daha sonra doktorumuza saldırıda bulundu. Yumruklar havada uçuştu. Yani biz günde en az bir 100 tane aşı yapıyoruz ve bunların ayarlanmasıyla uğraşıyoruz. 6 kişinin toplanması gerekiyor. Yani randevularına gelmeyenleri arıyoruz, randevulara gelmeleri gerektiğini söylüyoruz. Bu şekilde yani bunun karşılığı bu olmamalı. Sağlıkçıya şiddetin caydırıcı cezaları olmalı.